Grafik Analiz kanalından herkese merhaba sevgili dostlar. Turkcell İletişim Hizmetleri'nin teknik analiz videosuyla karşınızda olacağım. Daha önce incelediğimiz bir grafikti. Bugün tekrardan önemli bölgeleri değerlendireceğiz. Hangi seviyeleri konuşmuştuk, fiyat nerelere gelmiş, güncel olarak bir teknik değerlendirme yapmak istiyorum dostlar. Bu sebeple videonun başından sonuna kadar dikkatli bir şekilde incelemenizi tavsiye ederim. Her zaman olduğu gibi önemli bilgiler vereceğim. Farklı teknik analiz yöntemlerini sizlere sunmaya gayret edeceğim dostlar. Şimdi dikkat edersek günlük periyottayım. T L grafik üzerindeyim. Önceki videolarımızı takip eden kişiler bilir ki elli lira seviyesinin, elli T L seviyesinin Turkcell T L grafiği üzerinde önemli bir seviyeye sahip olduğunu, bu bölge üzerinde yaşanacak hareketler güç toplanması durumunda yukarıya fiyatın isteyebileceğini, fakat elli lira seviyesinin altına gelmesi durumunda da fiyatın birazcık daha düzeltmeye T L grafiğinde istekli olabileceğini, satış yiyebileceğini net bir şekilde söyledim. Dolar grafiğine de geçtim. Dolar grafiğinde de grafiğin benim hoşuma gittiğini, uzun vadeli olarak Turkcell'in dolar grafiğinde potansiyel güzel emareler gördüğümü vurguladım. Artı ve eksi yönlerini net bir şekilde ifade ettiğimi düşünüyorum. Tekrardan da bunu size ifade etmiş olayım ama böyle tuhaf yorumlar geliyor arkadaşlar. Ya ben anlatırken kelimeleri düzgün seçemiyorum, iyi anlatamıyorum ya da karşımızdaki kişi benim söylediğim sözleri pek iyi anlama kabiliyeti olmadığı için idrak edemiyorlar sanırım. Biz geçelim analizimize. Özette de belirttiğim gibi dostlar elli lira seviyesinin üzerindeyiz. Bu bölgede oluşmuş olan şu an için ikili dibe benzeyen bir yapı var. Tabii ki bu bölgenin bir benzemesi yukarıya doğru gideceğini ifade etmiyor bize. Bizim e, bu bölgelerden bir güç toplaması ve şuradaki önümüzdeki günlerde bence direnç olarak T L grafiğinde karşımıza çıkacak bölgeyi de telaffuz edeyim size dostlar. elli beş lira seviyesi, elli altı lira seviyesi daha önce fiyatın e, satış yediği, satıcıların baskın olduğu bölgeler. Bu bölgelerin yukarıya aşılması durumunda da daha önce gene tekrar satış yediği bir bölge olan altmış lira seviyesi, altmış iki lira seviyesinin önümüzdeki günler için T L grafiğinde önemli birer direnç seviyesi olarak karşımıza çıkacağını öncelikli olarak belirteyim. Aşağıda zaten dediğim gibi elli lira seviyesi var. Gün içerisindeki muma baktığımızda bir önceki mumun yarısı kadar neredeyse, belki biraz daha ufak bir mum. Diğer teknik verilerimizi de bir inceleyelim. Hacimsel verilerimize bir bakalım. O B V'ye bakalım. Şimdi O B V'ye dikkat ederseniz büyütüyorum. Fiyat burada dikkat edelim. Sol ve sağ. Burada iki tane dibimiz var. O B V'ye bakıyorum. Soldaki dibimiz burada, sağdaki dibimiz yukarıya doğru gidiyor. Bu pozitif bir işaret. Yani ben bunun şöyle olmasını arzu, arzu etmezdim. Burada birinci dibimiz, ikinci dibimizin şöyle aşağıda olmasını görmek kesinlikle istemezdim. Benim için bir negatif işaret olurdu. Keza buradaki O B V'nin hareketli ortalamasının üzerinde de seyrine devam etmesi T L grafiğinde şu an için ümit olduğunu en azından, ama bahsettiğim gibi elli lira seviyesinin de kritik olduğunu, biraz önceki direnç seviyelerinde önümüzdeki günlerde karşımıza çıkabilecek potansiyel direnç bölgesi olduğunu vurgulamakta fayda var. Bu bölgede dikkat edersek dostlar bir boyun bölgesine benzeyen hat oluştu değil mi? O sebeple elli lira seviyesini önemli görüyorum. Bu bölgeden neler olacak, buraya gidecek, tekrar aşağıya mı kıracak, bunlara zaman gösterecek ama dediğim gibi direnç seviyelerini bahsettim. Hacimsel verilerimizi inceleyeceğiz o bölgelere gelince. Tekrardan bu bölgelerdeki gibi bir güçsüzlük emaresi olursa belki de kar realizasyonu yapmayı deneyeceğiz gelirse şayet o bölgelere. Güncel olarak o bölgelerin değerlendirmesini yaparız ama hacimsel olarak baktığımızda O B V'de pozitif emareler var. Hareketli ortalamalarımıza bakalım. yirmi periyotluk ortalamamızın altında işlem görüyoruz şu an dostlar. Onun haricinde ne diyebiliriz? E, yüz periyotluk ortalamamızın üzerindeyiz. Şu iki bölge arasında bir sıkışma var dikkat edersek. yirmi periyotluk ortalamamızın üzerine atması elli dört on dokuz daha pozitif bir işaret olarak karşımıza çıkar. Bu bölgeyi takip edeceğiz. Şu an için ortalamalarımızda da biraz böyle konsolidasyon havası olduğu gözlemlenmekte. dört saatlik verimize iniyorum. dört saatlikte dikkat edersek yani diyor ki arkadaş ben burada yatay bir düzeltme içerisindeyim. E, aşağıdan alırım, yukarıdan satılırım, artık o yatırımcının kendi tercihidir ama fiyat bazen konsolidasyon içerisine girer ve bu konsolidasyon bölgesinin kırılım yönü önemli olur. Hangi bölgeye kırılacaksa yukarıya veya aşağıya doğru hareketin devamı beklenir dostlar. Burada benim hoşuma giden şöyle bir bölge var. Artık fiyat sıkışıyor. iki yüz periyotluk dikkat edersek yirmi periyot ve yüz periyotluğun arasında dört saatlikte sıkışmış bir alıcının yüksekliği, hacimli alıcının gelmesi ve yukarıya doğru güzel mumlarla kırılması durumunda yeni bir hareket beklenebilir. Ama henüz böyle bir hareketle karşı karşıya değiliz. Öyle bir hareketin emarelerini aramaya devam edeceğiz dostlar. Onun haricinde dolar bazlı grafiğimize geçelim. Dolar bazlı grafiği çünkü hatırlarsanız benim sevdiğimi burada büyük bir yapının oluşma ihtimalinden bahsetmiştim dostlar ve Bollinger Bandlarından faydalanmıştım. Bu hareketli ortalamalarımıza bakalım. Haftalık olarak şöyle iki yüz periyotluk ortalamamızın üzerine atmışız. yirmi periyotluğa gelmişiz. Şu an o bölgede tutunuyoruz. bir seksen yedi dolar civarında geçiyor. Günlük verimize bir bakalım. Günlük olarak da burada dolar bazındaki grafiğimizde iki veri arasında sıkışmış durumdayız. Peki şöyle bir bakalım. Burada bir dalgamız var. Buradaki hareketli ortalamalarımızı da kapatıyorum. Şurada bir dalgamız var yukarıya doğru. Buradaki dalga nihayete erdiyse bir düzeltme seviyesi çekiyorum ve düzeltme seviyemizi kontrol ettiğimizde bu dalganın en dibinden en tepesine kadar alan kişinin yüzde elli karını artık kaybettiğini, bu bölgeye kadar bir kar realizasyon bölgesi olduğunu konuşabiliriz. Dolar grafiğinde, yani kısmet olur da bu bölgeler geçinirse, altını çize çize vurgulayacağım ben bu bölgelerde size izah ettiğim şeyleri. Ee, buradan yukarıya doğru bir hareket gelirse dostlar, Turkcell'de çok farklı şeyler konuşulabilir. Henüz o bölgeleri kırmadık. Kısmet olur da o bölgelerin üzerine çıkarsa ayrıca tekrardan hedeflerimizden bahsediyor oluruz dostlar. Ne yapalım? Bollinger Bandlarımıza bir bakalım. Bollinger Bandlarımız ne diyor Turkcell'in dolar grafiği ile ilgili? yirmi periyotluk ortalamamıza gelmişiz. Bu ortalamanın üzerinde tutunabilecek miyiz? Haftalık periyottayım. Günlüğe de alalım. Buradan yukarıya doğru bir ivme gelmesi durumunda dostlar, şu zirveler, bu bölgeler kırılması durumunda farklı şeylerden söz edebiliriz. Dediğim gibi T L grafiğinde de elli lira seviyesi önemli olacak. Ben Turkcell'i bu şekilde takip ediyorum. Güncel durumunu da sizlere izah etmiş olayım dostlar. Tüm detaylarıyla, farklı yöntemlerle size izah etmeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone değilseniz de abone ol butonuna basmayı ihmal etmeyin dostlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olunuz.